Kardeşim Hammadi Cibali ve beraberindeki ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle kardeşim Cibali'ye bir kez daha Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Kısa zaman aralıklarıyla Türkiye'ye yapmış oldukları bu ziyaretler gerek bakanlarımız arasında gerek iş adamlarımız arasındaki bu hareketlilik Türkiye ve Tunus arasındaki ilişkilerin hangi seviyeye geldiğini göstermesi bakımından çok büyük önem arz ediyor. Ve bugün yaptığımız görüşmelerde ikili ilişkilerimizi tüm cepheleriyle ele aldık. Bölgesel ve uluslararası konularda görüş alışverişinde bulunduk. Tabii Yasemin devriminden sonra özellikle Tunus'un Arap dünyasındaki yeri farklılık arz etmeye başladı. Ve bu farklılığını da akabinde takip eden diğer ülkelerde hissettirdi. Halklarımızın beklentilerinin Tunus ve Türkiye noktasında çok çok farklı olduğunu görüyorum. Ve şu anda da birçok alanda attığımız adımlarla geleceğe yönelik Türkiye-Tunus ilişkilerinin gerek ekonomik alanda, gerek ticari alanda, gerek kültürel alanda, eğitim öğretim alanında, aynı zamanda askeri siyasi alanda farklı bir güce ulaştığını göreceğiz. Siyasi diyalogumuzun güçlendirilmesi ve bunun yanında ortak projeleri gerçekleştirmemiz, aynı şekilde savunma alanındaki atacağımız müşterek adımlar, ekonomik, ticari, kültürel ilişkiler noktasında atacağımız adımlarda özellikle gençlerimizin gerek Tunus'a gidişi, Tunuslu gençlerin ülkemize gelişi, hele hele hepsinden öte Tunus'ta şu anda Türkçenin orada liselerde okutulur hale gelmiş olması da gerçekten seçmeli bir ders olarak Tunus'ta okutuluyor olması Tunus'un Türkiye'ye karşı duyduğu sempatinin çok farklı bir ispatıdır ve bu seçmeli derse de 300 öğrenci müracaat etmiş durumda. Bu hedeflerimizi gerçekleştirebilmek için bunlar geleceğin sağlam zeminlerini oluşturuyor. Bu zemin Türk halkı ile Tunus halkı arasındaki köklü dostluk ve kardeşlik zeminidir. Ve bunun yanında şu anda aramızdaki ekonomik potansiyele baktığımızda 1 milyar doların üzerindeki bir potansiyele ulaşmış bulunuyoruz. İnanıyorum ki bu süreç bu potansiyelimizin daha da artmasına vesile olacaktır. Nitekim şu anda 40 kadar iş adamımızın Tunus'ta yatırımları mevcut fakat yeterli değil. İnanıyorum ki bunlar daha da artacaktır. Aynı şekilde Tunuslu iş adamlarımızın da Türkiye'de yatırımlarını kısa zaman içerisinde göreceğimize olan inancım tamdır. Ve 2013 yılı içerisinde az önce attığımız imzaların da gereği stratejik konseyimizin inşallah ilk Bakanlar Kurulu'nu da orada toplayacağız. Öyle zannediyorum ki Mart ayı içerisinde bu toplantıyı gerçekleştirmek suretiyle Tunus'ta bu adımı atmış oluruz. Türkiye ve Türk halkı Tunus'un ve halkının demokrasi mücadelesinde her daim yanında yer aldı ve yer almaya da devam edecektir. Bizler Tunus'un başarısını Türkiye'nin başarısı olarak görüyoruz ve bu anlayışla da Tunus'taki demokratik dönüşüm süreciyle ekonomik kalkınma çabalarına her türlü desteği vermeye devam ediyoruz, devam edeceğiz. Tabii bu iki önemli imzadan öncelikle değerli mevkidaşım, kardeşim Sayın Cibali ile attığımız imza büyük önem taşırken, tabii bir diğer imzada özellikle iki ülke arasındaki bu kültürel merkezlerin açılmasına yönelikti. Bu konuda da yine kardeşim Cibali en önemli bir yerde, önemli bir yeri tahsis etmek suretiyle orada bu merkezin inşa edilmesi noktasında kendileri de bizlere gerekli desteği verecekler. İnşallah bizler de orada Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nin güzel bir projeyle orada bina edilmesine, inşa edilmesine sağlayacağız. Ben bu inançta kardeşim Cibali ve beraberindeki heyeti ülkemizde ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti tekrar ifade etmek istiyorum ve sözü de kendilerine veriyorum. Tfadal.
شكرا أخي الكريم.
Teşekkür ederim değerli kardeşim Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı ve Türkiye Hükümeti üyelerine kendi adıma ve benimle beraber gelen heyet adına en içten selamlarımı ve teşekkürlerimi iletiyorum ve Allah'ın selamı üzerinize olsun diyorum. Değerli kardeşimin de söylediği gibi bizler burada bugün bir anlaşmaya imza attık ve Türk-Tunus ilişkilerine yeni bir boyut kazandırdık. Bu ilişkilerin aslında kökeni tarihtedir, tarihte yatmaktadır. Her iki halk tarih içerisinde bir arada olmuşlardır ve birbirlerini de yakınlaştıran en büyük husus da sevgi olmuştur. Evet, belki belli dönemlerde bu ilişkiler belki gerileme yaşamış olsa da bugün bizler bunu tekrardan canlandırmaktayız ve aynı heyecanla ve aynı ruhla tekrardan canlandırarak ilişkilerimizle birlikte özgür halkları ve toplumları oluşturmayı arzulamaktayız.
وتنعم بالتنمية وتضيف للإنسانية.
Demokrasi, kalkınma ve özgürlüğü yaşayan toplumları oluşturmayı arzulamaktayız.
أنتم في تركيا سبقتم بهذه التجارب وهذه الصحوة،
Sizler Türkiye'de bu uyanış ve deneyimle bizden önce hareket ettiniz.
ونحن في تونس دشنا عهد هذه الصحوة العربية.
Bizlerse Arap dünyası içerisinde belki de bir öncü rol oynadık.
نأمل أن نكون في مستوى هذه المسؤولية في تونس.
Dolayısıyla
فالعالم يرقبنا في تونس ويأمل ويتمنى لنا النجاح،
şu an şunu bilmeliyiz ki bütün dünya bizi izliyor, Tunus'ta bizi izliyorlar ve dünya bizden başarılı olmamızı bekliyorlar.
وأنتم لا تتمنونه فقط بل تدعموه بالفعل في كل المجالات.
Bu başarı dileklerini sadece dünya değil, Türkiye'de yapıyor. Sadece bir dilek temenni değil, Türkiye'nin yaptığı aynı zamanda bir destektir.
كما قلت للإخوة منذ حين في اللقاء،
Ve değerli kardeşimin de az önce söylediği gibi çok kısa süre içerisinde her iki ülke ilişkileri büyük bir sıçrama gerçekleştirmiştir.
هذه العلاقات في وقت وجيز وقصير حققت قفزة نوعية فعلا لم تكن معهودة في العلاقات بين بلدين، بسرعة كبيرة، لأن هناك إرادة سياسية.
Daha önce aslında benzeri görülmemiş bir iyileşme ve sıçramadır bu. Çünkü artık her iki ülkede de aynı siyasi iradeyi gözlemlemekteyiz.
نجد الآن اتفاقيات وإنجازات بدأت على الأرض.
Evet ve sahada da alanda da birçok işin yapıldığını görmekteyiz.
التعاون الاقتصادي، التجاري، الصناعي، الثقافي، الأمني، الشبابي،
Gerek kültürel anlamda, gerek gençlik anlamında, güvenlik alanında, sanayi anlamında.
وكلها في تكامل،
Bütün bunlar birbirlerini tamamlayıcı unsurlardır ve dünyaya bir mesaj niteliğindedir.
وتعطي رسالة إلى العالم في نجاعة العلاقات بين الشعوب.
Ve bu mesaj içerisinde bu halklar artık el ele vererek başarıyı göstermişlerdir.
آمال كبيرة فتحت هذه المعاهدة، وسوف نكون أوفياء لها، وسوف نكون جادين عاملين على تجسيدها وإعطائها ما تستحق هذه الكلمة من تعاون استراتيجي،
Bizler İnşallah bize verilen bu desteğe karşı vefakar olacağız ve daha iyi bir noktaya ulaştırmak için stratejik işbirliği üzerine şu an anlaştık.
ليس على حساب الغير وله موجه ضد أي كان،
Bu ifadenin içinde yatan anlamı doldurmak için elimizden geleni yapacağız. Bunu sadece bir söz olsun diye söylemiyoruz.
ولكنه من حقنا ومن واجبنا أن ندعم العلاقات التونسية وأقول العربية التركية.
Çünkü bu bizim üzerimize düşen bir yükümlülük, bir görev. Ve bizler Türk, Tunus demiyorum sadece.
من واجبنا لكي نضيف للعلاقات الدولية هذا الاستقرار وهذا التوازن.
Türk-Arap ilişkilerini gerçekleştirmek için elimizden geleni yapmalıyız. Çünkü bizler uluslararası ilişkiler içerisinde bu istikrarı ve bir güç dengesini ortaya koymalıyız.
يجب أن نبني فعلا
Ve bunun içinde gerçekten de yeni bir uygarlık kutbunu oluşturmalıyız.
قطبا حضاريا لا عدوانيا، يسعى لصالح الجميع، يسعى للسلم،
Düşmanlığı beslemeyen, insanlığın ve barışın hizmetkarı olan bir yapıyı oluşturmalıyız.
فلا يكون الخشية منه من أي كان
Ve
كما يريد البعض أن يصور على حساب الغير.
bazılarının istediği gibi değil, bizim istediğimiz gibi olması için elimizden geleni yapacağız.
فتونس وتركيا لها علاقة قوية بأوروبا،
Evet, Türkiye ve Tunus'un bildiğiniz gibi Avrupa ile ilişkileri var.
بأمريكا وغيرها من الشعوب. أنتم لكم علاقة وطيدة بروسيا، بدول البلقان، وكذلك تونس بالاتحاد الأوروبي وبإفريقيا.
Sizin özellikle Amerika ve diğer ülkelerle, Rusya ile, Balkan ülkeleriyle ilişkileriniz var. Tunus'un da aynı şekilde Avrupa ülkeleriyle ve Afrika ile ilişkileri var.
وهذا يعمل أو يضيف
Tüm bu çeşitlilik
لهذا العلاقات الدولية توازنا باقترابنا من تركيا، تركيا الديمقراطية وتركيا البناء.
ilişkilerimizin de uluslararası ilişkilerimize de yeni bir boyut kazandırmaktadır. Çünkü Türkiye demokratik bir ülkedir ve yapıcı bir ülkedir.
فلا يخشى أحد من هذا التوجه، بل لابد أن يبارك، لأن نريد
Hiç kimsenin Türkiye'den korkmaması gerekiyor. Aksine Türkiye'yi bu bağlamda kutlaması gerekmektedir.
أن نكون
Ve bizler
نضيف للإنسانية، نضيف للحضارة.
Türkiye ile birlikte insanlığa ve medeniyete katkıda bulunmak istiyoruz.
هذه لبنات أولى سيتبعها تتبعها أخرى، وسنبني هذه القدوة في العلاقات.
Ve şüphesiz bu adımlarımız
وأنا متأكد أن كثير من الشعوب العربية سوف تنضم إلى هذا الجهد، وشعوب أخرى إسلامية وإفريقية تنضم إلى هذا الجهد المبارك.
ardından birçok halkları da harekete geçirerek bize katılmasına sebep olacaktır. Diğer İslam ülkeleri, Afrika ülkeleri de bu onurlu çabaya katkıda bulunacaklar ve buna katılacaklardır.
شكرا لتركيا، تركيا الحديثة، تركيا الأصالة، وليس بينهما تعارض.
Ve ben asil Türkiye'ye ve uygarlık Türkiye'sine teşekkür etmek istiyorum.
ونريد أن نكون في تونس أيضا
Ve
تونس الهوية العربية الإسلامية، تونس
Tunus içinde Arap İslam kimliğini temsil eden Tunus, açılımlı Tunus, demokratik Tunus ifadesini kullanmak istiyorum.
الانفتاح، تونس الديمقراطية. ونريد أن نؤكد أن لا تعارض بين قيمنا الحضارية والحريات والديمقراطية،
Ve şunu burada vurgulamak istiyorum. Bizim uygarlık değerlerimizle demokrasi ve özgürlük arasında hiçbir çelişki yoktur.
وأن لا تعارض أيضا بين الديمقراطية والتنمية.
Demokrasiyle kalkınma arasında bir çelişki yoktur.
فهذا المشروع الذي نبشر به بعلاقاتنا الوطيدة، نبشر به شعوبنا العربية وشعوبنا الإسلامية وشعوب العالم.
Ve bizim şu an sağlam ilişkilerimizle de bütün halklara da ben burada bu müjdeyi verebilirim.
إن شاء الله اليد في اليد لهذا البناء الجميل، وستجدون في إخوانكم في تونس خير شريك استراتيجي إن شاء الله.
İnşallah el ele vererek hep beraber çok güzel işleri beraberce hayata geçireceğiz ve inşallah Tunus'u en hayırlı stratejik ortağınız olarak göreceksiniz inşallah diyorum.
عاشت العلاقات التركية التونسية، وإن شاء الله إلى الأمام، والسلام عليكم.
Ve Türk-Tunus ilişkileri yaşasın diyorum.
Şükran.
Lebet devam edecektir diyorum.
Evet. Tunuslu ve Türk medyasından önce misafirlerimizden sorusu olan varsa biz Tunuslu gazeteci arkadaşlarımıza soruyu verelim.
نعم. من الصحافة التونسية والصحافة التركية. نعم، نعطي الأولوية لضيوفنا إذا كان هناك أي سؤال من
Herhalde yok. Evet, o zaman Türk medyasına gelelim. Buyurun.
Seval Yılmaz Tekin, Kanal Türk. Efendim, katıldığınız bir programda çalışma ofisinizde dinleme cihazının bulunduğunu ifade etmiştiniz. Sadece orada değil, başka iki adreste daha bulunduğu ifade ediliyor. O günden beri de çok tartışılıyor. Dinlemelerin kimler tarafından hangi amaçla yapılmış olabileceği, bununla ilgili olarak bizimle paylaşabileceğiniz ve size ulaşan bilgiler var mı? Müsaadenizle bir de Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ndeki olayların ardından 33 üniversiteden üniversiteyi kınayan açıklamalar geldi. YÖK devreye girdi. Yine bazı üniversitelerse ODTÜ'yü savunan açıklamalar yaptılar. Bu ikiliyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkürler.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii bu mevcut programdaki böcek konusunu isterseniz devam ettirmeyelim. Çünkü 2'den şu anda 3'e çıkmış, herhalde arta arta devam edecek bu. Ben sizin kadar yakın takip edemiyorum. Fakat tabii bu tür konularla mücadelemiz devam ediyor, devam edecektir. Ve hatırlarsanız o programda bir şey söyledim. Yani derin devletle bunu tamamen sildik, bitirdik.
yok ettik, böyle bir iddianın içerisinde olmam mümkün değil. Çünkü dünyada hiçbir ülkenin, devletin derin devleti kendi bünyesinde bitirdiğine, temizlediğine bir siyasetçi olarak ben inanmıyorum. Her ülkenin kendi içinde derin devleti vardır ve bunu onlar öyle kazıyıp temizlemek gibi bir duruma ulaşamazlar. O bir virüs gibidir. Uygun fırsatı bulduğu anda, zemini bulduğu anda o virüs ortaya çıkar ve yapmak istediğini orada yapmaya çalışır. İkinci konuya gelince, bu konuyla ilgili olarak onu bana bir daha şöyle açarak sorarsan daha isabetli olur. İkinci sorunu.
33 tane üniversiteden
Yani o diğerleri, yanlarında olanların sayısı ne?
onlardan da tam net sayıyı bilmiyorum ama destek veren açıklamalar da geldi. Üniversiteler bu olayla ilgili olarak bölündü mü? Bu tartışılıyor. Hem o açıklamaları hem de YÖK devreye girecek, denetleme kurulu devreye sokacak.
Şimdi
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
değerli arkadaşlar bakın. Sizler yazılı ve görsel medyanın temsilcileri olarak sizlerin vasıtasıyla ülkemin şu anda ekranları başında bizleri izleyenlerini de ben şöyle bir konuyu tezekkür etmeye özellikle davet ediyorum. Demokrasilerde eleştirilerin olmasının en doğal hal olduğunu o programda da ifade ettim. Fakat eleştiri hiçbir zaman gücünü şiddetten almamalıdır. Eğer bir eleştiri gücünü şiddetten alıyorsa, onu sahiplenen kim olursa olsun ben bir başbakan olarak onun karşısına dikilirim. Bu ister rektör olsun, ister akademisyen olsun. Bu benim önüme şunu getirir. Bir rektör veya bir akademisyen elinde demir bilyeleri sapan ile polisine atan veya bir başkasına atmayı öğretmeyi gerektirmez veya bunu getirmez.
Aynı şekilde okulun kampüsü içerisinde araba lastiklerini yakmayı da getirmez. Aynı şekilde sırtlarındaki çantalarda molotof kokteylleriyle birlikte orada terör estirmez. Şimdi bir öğrenci üniversitenin kampüsünü bir terör alanına çeviriyorsa, orayı terörize ediyorsa ve sadece o üniversitenin mensupları değil, farklı üniversitelerden de oraya gelenlerle birlikte böyle bir eylemi gerçekleştiriyorlarsa, hiç kimse kalkıp bunları samimi havada bir protesto, bir eylem, bu şekilde bir eylem olarak değerlendiremez. Yani bunu söyleyen profesörler veya doçentler veya şu bu. Değerli arkadaşlar, bana göre o mesleği bıraksınlar. Onlar aynen onlara katılmak suretiyle şiddetten gücünü alan kişiler olarak meydanlara düşsünler. Çünkü akademisyen öğrencisine bilgisayarı nasıl kullanacağını, bu ülkeye neler katabileceğini, özgürlükler noktasında da düşünce planında nelerle bunu ortaya koyabileceğini anlatsın. Yoksa sapan, demir bilye bunlarla beraber oraya gel, öbür tarafta lastikleri yak, öbür tarafta molotoflarla saldır, ondan sonra bunlara karşı güvenlik güçlerinin orada duruşundan da rahatsız ol. Böyle şey olur mu? Güvenlik gücünün görevi budur ve güvenlik güçlerimiz görevlerini yapmışlardır. Ve ben de güvenlik güçleri bu görevleri sebebiyle, ayrıca bu görevlerindeki başarıları sebebiyle kutluyorum, tebrik ediyorum. Ve öğretmenlerimize karşı da akademisyenlerimize karşı bu tavırlarını bu şekilde devam ettirmeleri halinde de onları da kınıyorum, kusura bakmasınlar. Evet, teşekkür ediyorum.
شكرا.